Galatasaray'da son günlerde bir panik havası olduğunu sezebiliyoruz. Aradaki puan farkına rağmen Fenerbahçe'nin her geçen gün biraz daha yaklaşması camiada biraz panik havası yarattı gibi gözüküyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu havayı?
Ya ben bu havaya aslında baktığım zaman sevgili Ceren, haftalardır söylüyorum. Derbiden önce de söylemiştim. altı puan önde olan Galatasaray, neden bu panik halinde olan Galatasaray? Bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Ben uzun yıllardır Galatasaray'ı takip ediyorum. Galatasaray sekizde kapanır, on sekizde kapanır diyerekten şampiyonluğu yakalamış, şampiyonluğu elde etmiş. Tabiri caizse böyle kopararak almış bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Fenerbahçe ile berabere kalmışsın evinde. İkili avarajda yedi puan öne geçmişsin. Ama Galatasaray neden bu paniğe girdi dersen bence biraz yönetici demeçlerini. Fenerbahçe derbiden sonra biz şampiyon olacağız dedi. Sayın Acun Ilıcalı çıktı, uzun uzun konuştu. Galatasaray cephesi var hakemi, yabancı hakeme takılı kaldı. Oynanan futbol haftalardır kötü. Galatasaray bir B planı devreye sokmaya çalıştı. Geçmiş dönemden belki futbolcu prim alacakları, biraz daha takımla fazla e, ilgilenebilmek. Yönetim başkan önce Dursun Özbek, Okan Hoca ile bir araya geldi. Özel bir toplantı yaptılar bu sıkıntıları gidermek için. Yeniden bir seri yakalayabilmek için. E, Alanyaspor maçına pek alışık olmadığımız şekilde Galatasaray üç gün önceden gidecek. Antalya'da adeta oraya üst kuracak. Antalya'dan Alanya